Merhaba arkadaşlar. Saadetin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı kömbe yapacağız. Öncelikle şöyle kuru mayam var. Ilık suyumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. Kapağını örtüyorum. Bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğim birazcık. Hamurumuzu yoğurmadan önce arkadaşlar iç harcını hazırlıyorum. Şöyle bir baş kuru soğanımı küp küp doğradım. Ocağımın üzerine aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber. Güzelce kavuracağız. Soğanlarım kavrulmaya başladı. 1 tatlı kaşığı toz biberimi ekliyorum. Dilerseniz salça da ekleyebilirsiniz ama ben ıspanağa salçayı yakıştırmıyorum arkadaşlar. Toz biber daha iyi. Neredeyse oldu. Soğanlı harcımı tamamen olduktan sonra yarım kilo ıspanağımın içerisine aktaracağım. Kömbemin iç harcı hazır olmuş olacak. İç harcımı kenara alıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle puf puf kabarmışlar. İçerisine bir çay bardağı yoğurdumu aktarıyorum. 1 su bardağı sıvı yağımı, yarım tatlı kaşığı tuzumu, üzerine sürmek için kaseme 1 yemek kaşığı yoğurdumu aktarmıştım. Bir tane yumurtanın sarısını buraya, beyazını bu tarafa aktaracağım.
Bunu böyle kenara alıyorum. Kömbemin üzerine süreceğim sonrasında. Burada 4 su bardağı unum var. Yetmezse yine alacağım. Yumuşak bir hamur elde edene kadar ölçülü bir şekilde unumu ilave ede ede yoğuracağım arkadaşlar. Ben kömbemin hamurunu yoğurayım. Sonrasında buluşalım. 4 su bardağı unun tamamını aktardım ama yetmedi. 1 su bardağı un daha aktardım mı yeterli gelecektir. Şöyle. Kömbemin hamuruna 5 su bardağı un yeterli geldi bu ölçülerle. Ben kömbemi hazırladıktan sonra tepsi mayası yapacağım. 20 dakika. 20 dakika tepsi mayasından sonra fırına atacağım. Hamurum hazır. Kömbemizin hamurunu ikiye böldüm. Şu elime de eldiven alayım. Ve yaymaya başlıyorum. Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. İç harcımız fazla gelebilir belki gözünüze ama yeterli gelecektir. Çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel.
1 yemek kaşığı yoğurdum ve bir yumurta sarısı. Hatta şöyle aktarsam benim daha işime gelecek. Üzerine bir şey serpmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de karışık susam vardı. Çörek otu ve susamın karışmış hali. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Bu kadar. 20 dakika tepsi mayası yapıyorum. Sonrasında 180 derecelik fırında pişirmeye gidiyor. Kömbemiz çok güzel kızardı arkadaşlar. Hemen sıcağı sıcağına kesiyorum. Size gösterebilmek için. Ispanaklı kömbemizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.